Evet arkadaşlar, bugün harika bir deney yapacağız sizinle. Çağan, bize malzemelerimizi sayar mısın? Bu ne?
Hmm, yağ.
Evet. Peki bu ne?
Su.
Su.
Ama bunu söylemiyordu.
Söyleyeceğiz anneciğim. Bu ne?
Gıda boyası.
Harikasın. Peki bu ne?
Limonlu değil. Portakallı ilaç.
Evet, bu da portakallı ilaç. Peki bu ne Çağan?
Şişe.
Evet, o da cam şişe. Şimdi Çağan önce arkadaşlar suyu cam şişemizin içerisine dikkatli bir şekilde dökecek. Evet, ben de yardımcı olayım Çağan'a. Aferin Çağan. Tamam, çok güzel oldu. Şimdi üzerine yağı dökeceğiz arkadaşlar. Yağı dökerken dikkat etmenizi istiyorum. Dikkatlice bakın bakayım, yağ ve su birbirine karışmıyor çocuklar. Evet, şimdi Çağan güzelce yağımızı dökecek. Yeter mi sence Çağan bu kadar?
Hayır.
Birazcık daha mı dökelim?
Evet.
Birazcık daha dökelim. Evet. Yağımızı da döktü. Arkadaşlar gördünüz mü? Çağan bak bakayım. Yağ ve su birbirine karışmıyor. Gördün mü anneciğim?
Evet. Onu yem yenemiyor.
Evet, su altta kaldı. Yağ onu bir türlü yenemiyor. Şimdi arkadaşlar gıda boyasını damlatacağız. Birlikte damlatalım hadi.
Hayır. Hayır, su yenemiyor. Su yenemiyor, yağ onu yeniyor.
Evet. Evet, hadi şimdi gıda boyasını birlikte damlatalım. Çok sıkmamamız gerekiyor arkadaşlar. Şöyle damla damla damlatmamız gerekiyor. Görüyor musunuz çocuklar, gıda boyası içinde nasıl kaldı? İçine ne renk gıda boyası damlatıyoruz şu an?
Yeşil.
Evet, yeşil gıda boyası damlatıyoruz içine.
İçinde siyah dönüştü.
Siyah mı dönüştü? Şimdi birazdan tekrar eski haline dönüşecek. Evet, şimdi bunları bu ilaçlardan arkadaşlar kırıp Çağan'a vereceğim ve Çağan içine atacak. Bakalım neler olacak. Şöyle ilaçlarımızı, vitaminlerimizi kırıyoruz. Al bakalım Çağan.
Oh.
At bakalım içine. Evet, at bakalım. At at, hepsini at. Hepsini at. Arkadaşlar şimdi izleyelim bakalım neler olacak. Aa, Çağan görüyor musun? Köpükler çıkmaya başladı. Oo arkadaşlar gördünüz mü? Nasıl oldu sence, güzel mi? Çok harika oldu değil mi? Arkadaşlar şuraya bakın. Çağan alttan bakmak ister misin? Eğil bak bakalım. Doğa sen de bakmak ister misin kızım? Aa,
İçinde kor İçinde koronavirüs oldu galiba.
köpükler çıkıyor. Bak bakalım, bak bak bak.
Bir şey yeşil oldu.
Hii, arkadaşlar çok güzel oldu gerçekten. Evet Doğa bak. Hii.
<laughs> Çok güzel olmadı mı? Baloncuklara bakar mısın Çağan? Baloncukların güzelliğine bak. Arkadaşlar siz de bunu evlerinizde yapabilirsiniz. Yapımı çok kolay. Bu deneyimizin ismi neydi Çağan, biliyor musun?
Lav lambası.
Evet arkadaşlar, bu harika deneyimizin ismi lav lambası.
Yarın, yarınki, yarınki kırmızı olmuştu.
Bak bak bak.
Bu şimdi yeşil oldu. Yarın kırmızı olmuştu.
Evet. Şuradaki baloncukları görebiliyor musunuz?
Evet.
Çok güzel değiller mi? Arkadaşlar ne kadar çok ilaç atarsak o kadar çok köpürüyor lav lambamız.
Ba. Ba.
Sen de beğendin mi Doğa? Çok harika olmadı mı? O zaman deneyimize bir alkış. Harika, harika. Evet, çok güzel oldu gerçekten de. Evet, başka deneylerde görüşmek üzere çocuklar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Güle güle de arkadaşlarına Çağan.
Güle güle.